E, tabii yaklaşık e, on üç aydan beridir e, Selahaddin Eyyubi Havalimanımız kapalıydı uçuşlara. E, burada emeği geçen herkese açılması yönünde başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, Başbakanımıza, Ulaştırma Bakanımıza, Sayın Valimize, Sayın Kaymakamımıza, Sayın e, Havalimanı Müdürümüze e, minnettarız, teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Çok güzel bir duygudur bu. E, Yüksekova bir renk katacak, bir heyecan katacak. Burada bir ticari sirkülasyon olacak. Gerek İran tarafından gelen e, yolcular buradan. Yani artık bu yüz doksan kilometrelik e, Van yolu ızdırabından kurtulacağız. Çok mutluyum. Bundan daha güzel mutluluk olamaz. Tekrar söylüyorum. Herkese teşekkür ederim emeği geçenlere.
O çok güzel bir şey gerçekten. Özellikle Van'la bu Yüksekova arası çekilmezdi. Yani bu birçok şeye de yani çok güzel bir e, olanak. Teşekkür ediyoruz tekrar açtıkları için. Açıldıktan sonra e, çok güzel oldu. İnşallah hep açık kalır.
Ki şimdi şöyle bir şey, bir memleketimize hele uçak gelip gittikten gittiği sürece daha da iyi oluyoruz.